Noel iskeleti çabuk konuş, korkunç Noel Baba neydi?
Nerede dedik sana, çabuk konuş yoksa lavı boylarsın.
Durun durun. Ben korkunç Noel Baba'nın yerini yemin ediyorum bilmiyorum. Bilsem de size söylemez miyim sanıyorsunuz?
Söylemeyeceğini düşünüyoruz Noel iskeleti. Sonuçta sen onun askerisin. Ama şu anda koz bizde. Çabuk konuş.
Ne konuşayım abi?
Şöyle oyun havasından giy.
Oyun havası mı?
Ulan oğlum ne diyorsun lan, manyak mısın? Ne oyun havası? Konuyu değiştirme. Son bir kere daha soruyorum. Korkunç Noel Baba'nın yerini söylemezsen lava atacağım seni. Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır.
Bildirimleri açanlar da Süpermen'dir.
Yorum atan da örümcek adamdır.
Hiçbir şey yapmayan da noob'dur noob.
Onun için abone olup like atmayı unutmayalım.
Tamam söyleyeceğim. Durun yeter ki.
Söyle, nerede şimdi o?
Bak ağzıma, ağzımın içinde.
Mama bizle dalga geçiyor, dalga geçiyor. Ben bunu lava atacağım.
Durun durun, şaka yaptım. Tamam söylüyorum. Şimdi benim anılarıma gidiyoruz. Korkunç Noel Baba'nın yerini öğrenmek istiyorsanız beni takip edin. Görüyorsunuz burası bir köy. <laughs> En son bu köydeydik. Neyse, bu iki düşmanı yok ettiydik. Daha sonrasında korkunç Noel Baba'nın gizemli mağarası.
Ne gizemli mağarası bura mı oluyor?
Hile bura oluyor, sözümü kesme. Şimdi buradan aşağıya iniyoruz. Aşağıda bizi karşılayacak olan sahte korkunç Noel Babalar var. Bunlar o kadar tehlikeli ki onları asla durduramazsınız.
Başka ne var anne? Burada da bir sürü var.
Her yerde var, her yerde. Daha sonrasında iyice aşağı iniyoruz ve gördüğünüz üzere korkunç Noel Baba'nın mezarı burada işte.
Demek öyle. Oğlum inanmalı mıyız? Başka çaremiz yok baba, inanmak zorundayız. Tamam. Eğer dediklerin doğru çıkarsa seni buradan kurtarırız. Hadi görüşürüz.
Durun durun. Beni burada yalnız başıma bırakmayın. Söylediğime pişman ettirmeyin.
Senin yalan attığını ne bileceğiz oğlum? Önce bir teyit edelim. Daha sonrasında gelir kurtarırız seni.
Hayır.
Boş ver onu baba, boş ver.
Hile gel oğlum, takip et beni. Anne onun anıları şu taraftan gidiyordu.
Doğru yoldan gittiğimize emin misin mama?
Oğlum işte köy burası. Köyün ilerisinde hatta. Ana bunlar vardı.
Ana gerçekmiş.
Hele, vallahi bunlar gerçek. Ana ölmüşler. Oğlum baksana, yerde kan izleri var. Bu izler herhalde Noel Baba'nın gizli mağarasına götürüyor. Ana, korkunç Noel Baba'nın mezarı büyük ihtimalle orada.
Orada tabii baba, baksana. İskeletin anısında da bu işi vardı.
Evet. Dikkatli olmalıyız. Yavaşça in oğlum. Sessiz bir şekilde.
Oradaki de ne?
Ana, korkunç Noel Baba.
Gelin ulan buraya. Korkunç Noel Baba'nın mezarı için geldiniz. Onun mezarına ulaşamayacaksınız.
Oğlum sessiz ol. Ana. Her yerde korkunç Noel Baba var.
Bunlar iskeleti dediğine göre sahte olanlar.
Evet. Burada da bir sürü lazer var. Ana oğlum. Yavaşla la.
Gelsene.
Geldim ya işte oğlum, ne acelem var. Dur hele. Orada bir harita var.
Ana, bu harita nereye götürüyor?
Dur hele bir bakayım. He, galiba bu korkunç Noel Baba'nın mezarının haritası da ne oluyor?
Ulan küçük, gel buraya.
Oğlum sakin ol. Ah, beni lava düşürdün.
İstemeyerek oldu baba.
Asla korkunç Noel Baba'nın mezarına ulaşamayacaksınız.
Oğlum, etrafta çok fazla Noel Baba var.
Tabancanı kullan baba.
Kullanıyorum.
Sahte korkunç Noel Babalar hazırlanın. Düşmanlarımız geliyor. Onları durduramıyoruz.
Devam etmeliyiz baba.
Oğlum dikkatli ol. Hey love. Anne, çok tehlikeli burası.
Al ulan sana. Hayır.
Yanında da var baba.
Son anda gördüm onu. Anne başka var mı?
Yanıyorum ben, üflesene.
Üf üf üf, sön. Hadi oğlum devam etmeliyiz. Söndün işte. Anne dikkatli ol anne. Gene yandın herhalde.
Yok baba yok, bir şey yok.
Anne tamam. Kapıyı açıyorum. Anne oğlum şuradakini görüyor musun?
Anne, oradaki de ne?
Oğlum görmüyor musun? Korkunç Noel Baba. Anne rivayetler doğruymuş. Gerçekten de korkunç Noel Baba'nın mezarı var. Anne. Oğlum ölmüş mü la bu?
Ne bileyim baba, kontrol etmedim ki.
Lan oğlum manyak mısın? Zaten kontrol edemezsin. Ana eline dikkat et.
Burada farklı bir şeyler de olabilir baba, etrafı kolaçan etmeliyiz.
Haklısın oğlum. Ana oğlum.
Aa, düştüm aşağı.
Kurtaracağım seni. Ana ne buldun?
Ana burada para dolu sandık var.
Para dolu sandık mı? Gel oğlum gel.
Bu sandığın içi para dolu, ne yapacağız?
Oğlum sessiz ol iş. Gel. Yavaş yavaş takip et beni.
Benim hazinemi benden nasıl izinsiz götürürsünüz ha?
Anneciğim. Oğlum kaç. Ana uyandı bu.
Gelin buraya. O hazine benim. Aa!
Onu saldırmalıyız.
Ana kapıyı niye üstüme kapıyorsun la? Ateş et.
Hayır. Beni durduramazsınız, hazinemi verin.
Anam ama çok güçlü bu.
Anne haklısın. Geber la.
Beni öldüremezsiniz. Paramı verin.
Anne parasını istiyor bu.
Yok sana para mara.
Anne nereye gitti?
Anne galiba kaçtı. Korkunç Noel Baba'nın yerini biliyorsanız arkadaşlar yoruma yazın, şu an gitti.
Çok büyüğüm, birazcık küçülmem lazım. Bu boyut şimdilik işimi görür. O iskelet var ya, o iskelet. Bittin sen. Demek beni ifşalarsın ha.
Hayır Noel Baba. Korkunç Noel Baba. Dur. Ben hiçbir şey yapmadım.
Nasıl yapmadın? Sen benim yerimi söyledin. Al sana.
Yalvarırım Noel Baba, acı bana.
Acımak yok. Beni ifşalayan ölümü boylar. <laughs>
Hadi oğlum hızlı ol, çıkmalıyız, sandığı al. Dikkatli ol.
Korkunç Noel Baba'yı bulmalıyız baba.
Gel oğlum. Galiba köye gitmiş olmalı. Hani başka gidecek yer yok, takip et.
Çok yoruldum baba.
Korkunç Noel Baba'yı bulduk. Lan Noel Baba yerinde kal.
Beni siz nasıl bulursunuz? Sandığımı verin bana.
Oğlum bu Noel Baba çok sinirlendi. Saldır şuna.
Sandığımı verin bana. Ah, sandığım benim güzel sandığım.
Kaçıyor baba.
<laughs> Sandığımdaki paramı alabileceğinizi mi zannettiniz ha?
Zannettik tabi la, asla vermeyiz o sandığa, ne gene gidiyor sandığa bu.
<laughs> Beni durduramazsınız.
Yok et baba şunu Sadık.
Hayır.
Yok ettik onu, kazandık.
Evet oğlum, korkunç Noel Baba'dan kurtulduk. Anne acaba hazineyi aldı mı ki? Bir bakayım. Görüyorsunuz arkadaşlar, hazine burada. Oğlum sen de taşıma sırası bende. Haydi gidelim bakalım buralardan. Anne o ne öyle elmas pantolon düşmüş, al onu.
Oo, bir iş pantolon.
Hile. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda Korkunç Noel Baba'nın mezarını bulduk. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.